Ben bir arkadaşımı çağırmak istiyorum. Biz yıllarca beraber şarkı söyledik. Üniversite arkadaşım benim. Çok güzel sesi var, acayip. Dedim ki yani gel dedim yani sesini duysunlar, güzel birer şarkı söyleyelim beraber. Tanıştırmak istiyorum sizlerle yani kısacası. <laughs> Yetenekli yani. <laughs> Neredesin ya? Murat. Ya, Yağmur.
Yağmur yağıyor. Tatlım.
Yağmurun sesine bak, aşka davet ediyor.
Oh be.
Cama vuran her damla. Çok yakışmış Murat'cığım. Açmış.
Çok sağ olun. Turuncuyu seçtim. Pozitif yani.
Evet evet, güzel güzel seçmişsin.
İnsanlara pozitif.
Murat'ın çok güzel sesi var.
Sıla, bir şey söyleyeceğim.
Söyle. Bir şey söyleyeceğim. Burası üstümüz kapalı Murat. Bunlarla niye oturuyoruz?
Şöyle kapatayım.
<laughs> Hala diyorsun.
Ben niye kapatıyorsam?
Ben de şöyle şal gibi düşüneyim ben.
Şunu söylemek istiyorum.
Dur, şal gibi düşüneyim. Evet. Ne olur ne olmaz.
İnşallah.
Evet.
Çok güzelsiniz. Konserin başında şurada oturuyordum. Yağmur yağıyor, gitmiyorsunuz. Böyle Sıla'ya böyle aşkla bakıyorsunuz falan. Böyle bir imrendim. İmrendim, evet.
Yapar.
Evet.
Yapar.
Benim konserlerde yağmur yağınca gidiyorlar.
Yapar. <laughs> Hadi be.
Bunlar gitmedi. Bakayım.
Ben bunları alıp geleceğim.
Sen bunlarla gel bana.
Evet.
Cansınız, hoş geldiniz.
<laughs> Sen de hoş geldin.
Oh be.
<laughs>
Böyle bir şey yok.
Bir şey söyleyeceğim, ben tribe girdim senin yüzünden. Şöyle falan yapıyorum.
Sen onu kapat bak, üstüne meç etsin diye seçtim. Mavi olsun diye.
Gerçekten seçip gelmişsin. Çok çok harika.
Olmuş mu?
<laughs> Maviş.
Şöyle kısa bir özgeçmiş yapsak mı?
Yalnız hafif ter yaptı. Yapalım yapalım.
Sıla ile arkadaşlığımız bizim seneler öncesine dayanıyor.
Çıkartıyorum ben bunu.
Çıkar.
Darılmak yok.
Ben de çıkarayım mı?
Çıkart çıkart çıkart.
Tamam.
Çıkart. Ben çıkartayım dur. Ay. Bak şimdi.
Sıla sahnesinde de soyunmak bir başkaymış.
İşler. Evet.
Seneler önce biz bir şöyle arkadaşlığımız çok eskiye dayanıyor. Üniversite yıllarına.
Çok eskiden arkadaşız. Aynı sınıfta beraber okuduk.
Evet, kaç sene oldu? Ben sana söyleyeyim.
15 sene. 15 sene.
15-16 sene falan. Efe de aynı sınıftaydı bu arada. <laughs>
Efe. Şevket Akıncı, bravo.
Şevket Akıncı.
Gözde neredesin?
Gözde orada oturuyor.
Oradasın. Hamdi vardı aramızda, yok. Önemli değil.
Evet, o aramızda. Sibel bizden bir üst sınıf üstte.
Bir sınıf üstteydi Sibel, evet.
Evet. Bizden var mı burada arkadaşlar? Yok.
Yok.
Yok başka.
Cengiz abi saygılar.
<laughs>
Şöyle söyleyeyim. Sıla hep söyledi, hep yazdı, hep çizdi. Ve biz onu hep dinledik. Tek bir fark vardı aramızda. Yani bugünden o güne. Şu arkadaşlar yoktu burada.
Evet. Evet.
Şimdi neysek...
Onların duacısıydık o zamanlar.
Aynen, aynen. Sıla'yı yani kelimelerle tarif edemem. Gurur duyuyorum. Büyük bir mutluluk duyuyorum. İyi ki varsın. Fıstık. Bugün dedik ki beraber bir şeyler yapalım. Hadi yapalım be. O günlerdeki gibi.
Evet, o günlerdeki gibi.
Evet.
Eskimiz gibi, evdeki gibi.
Hadi. Evet. Hadi.
Bayağı çoraplı yani. <laughs>
<laughs>
Hadi çalalım söyleyelim ya. O zamanlar sabahlar hiç olmuyordu arkadaşlar.
Gerçekten olmuyordu.
Hala olmuyor gerçi aramızda ama. <laughs>
Dışarıdan gördüğün gibi değil. Bir kez olsun buradan bakmadın. Üzüldüm zannediyorsan şunu bil. Canım yandı, geçti çok yakmadın. Yaz gelir içimi sarar aynı telaşlar. Kim bilir belki de bir aşk başlar. Dalgalanır deniz ne çıkar, durulur yavaşlar. Kim bilir belki de bir aşk başlar.
Ben özledim galiba seni, bu yüzden bu kadar sitemlerim.
Sen üzülme.
Sen üzülme, acıdan bu sözlerim. Karşımda görsem dolar gözlerim.
Ben özledim galiba seni, bu yüzden bu kadar sitemlerim. Sen üzülme, acıdan bu sözlerim, karşımda görürsem dolar gözlerim.
Dışarıdan gördüğün gibi değil. Bir kez olsun buradan bakmadın. Üzüldüm zannediyorsan şunu bil. Canım yandı, geçti çok yakmadın. Yaz gelir içimi sarar aynı telaşlar. Kim bilir belki de bir aşk başlar. Dalgalanır deniz ne çıkar, durulur yavaşlar. Kim bilir belki de. Seven herkes söyler mi? Sen üzülme. Bence artık anıra anıra söylememiz lazım. Hadi!
Ben özledim galiba seni, bu yüzden bu kadar sitemlerim. Sen üzülme, acıdan bu sözlerim, karşımda görürsem dolar gözlerim. Ben özledim galiba seni, bu yüzden bu kadar sitemlerim.
Sen üzülme,
Acıdan bu sözlerim karşımda görsem dolar gözlerim.
Karşımda görsem dolar gözlerim.
Ten beyaz saç, kızıl güller, kahkahasında bülbüller, kirpi kapkara tüller. Ben o afete vuruldum. Göz değil nakış mübarek, bendeki aşk değil ibadet. Elleri sevdi nihayet, ben ebedi saadetten kovuldum. Gölgemi aldım yanıma, vurdum hasretin yoluna. Benzedim bahtsız Mecnun'a, Yüce Mevla'ya sığındım. Seyret perişan halimi, ben de akşam olmakta dostlar. Seyrelmiş beyhude lafla vakit dolmakta. Avare oldum, serseri oldum, terk diyardan. Zalim, senin Allah'ın yok mu yarim? Gözü yüksekte benim bir kuru aşkım var. Düşmanlarım nispette be hey kara vicdanlı yar. Yağdı saçlarıma genç yaşımda lapa lapa kar. Zalim, senin Allah'ın yok.
Gözlerim uykuyla barıştı sanma. Sen gittin gideli dargın sayılır. Gözlerim uykuyla barıştı sanma. Sen gittin gideli dargın sayılır. Ben de bir zamanlar sevildim ama seninki düpedüz vurgun sayılır. Ben de bir zamanlar sevildim ama seninki düpedüz vurgun sayılır.
Ne kadar zulmetsen ah etmem sana. Her iki cihanda gül kana kana. Ne kadar zulmetsen ah etmem sana. Her iki cihanda gül kana kana. Seninle cehennem ödüldür bana. Sensiz cennet bile sürgün sayılır. Seninle cehennem ödüldür bana. Allah eksikliğini göstermesin, eksikliğinizi. Sizsiz cennet bize sürgün sayılır. Çok teşekkür ediyorum.
Murat Boz.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Sıla.